Diyecektim, tam diyecektim. Canım gitti. Bugün kardeşimle V S'ler atacağız. Oo, gazomuzu çıkarmış bu sanırım. Abi bu ne? Çok nobum. Ya yeter ya, al kazan. Ay, ya nereye tıkladım lan ben? Oyun güzel dedi bana. Girdirtti. Bakalım güzel mi? Helal de güzeldir biliyorum.
Arkadaşlar anime ile alakalı aman diyeyim götünüzde getirtirler.
Ha? Bu efsanevi mi? Ne lan bu?
Efsanevi.
Yemin et.
Allah. Ne oldu ki?
Arkadaşlar bir söyleyin ya. Bunu bilenler bir söylesin, efsanevi mi?
Bir de binlik kutudan. Aman ya. Yakın mı?
Abi.
Yakında alamazsın beni.
Aa! Ya yeter.
Yakında beni alamazsın. Bu arada bu rare. Sana bir yalan söylesin.
Zaten efsanevi olduğuna inanmadım. Efsanevi çıkma şansı çok düşük binlikten.
Olsun. Aa benziyor efsaneye.
Abi pingimi alttan görebiliyorum, seksen sekiz.
Ben neden efsane dedim sana biliyor musun?
Ta en alta baksana, pingin kaç? En alta. En alta.
Oğlum şey başlayacak o zaman.
Kaç kaç? Ping kaç? yüz seksen sekiz.
Hiç bilmiyorum bakamam.
Niye dört yüz oldum mesela? Niye bunu yaptın oyun?
Ay.
Niye mesela yüz dokuz oldum? Niye bunu yaptın oyun?
Lan yeter artık oyununu da.
Bam! Bir canım var.
Canım bir. Oy.
Yes! X X kim be o? iki bin beş yüz demiş.
Ben bunu sana neden böyle dedim biliyor musun? Dedim ki belki bu kanar çünkü bu kılıcı hiç çıkarmamıştır. Etrafında şeyler var. Ondan dolayı Legendary sanabilirsin dedim.
Bak osuruk sesi çıkarayım mı sana? Az önce osuruk sesi çıkardım. Pek olmadı gerçekten. Of! Neyse.
Hadi hadi. Aha başladı. O siktir. Ne oluyor lan kastı.
Ha, olabiliyor.
Hayır hayır.
Oh, oh.
Var
Allah'ım tam zıplamaya basıyor ki. Allah korudu.
Ben de çok kastı.
Pingin alttan bak diyorum bak. Kontrol et. Benim pingim şu an yüz yirmi sekiz.
yüz on dokuz.
Sıftık gibi, sıftık değil ya, fıstık gibi oynuyorum. Mesela seksen üç.
Sıçtık ne oğlum?
Ya salçıdır. Ya sal ya <laughs> bir maçı. Ben bana şampiyon vermesi lazım değil mi? Ben mesela niye şampuan şampuan oluyorum?
Olursun. Şampuan. Şampuan markası.
Abi git.
on saniye kaldı yalnız girmezsen.
Oğlum bir şey olmaz ki.
Maça giremezsin.
Yo, girerim. Bakayım, ben sadece bir maç almışım. Hemen geldim. Aa hayır, en sevmediğim hep. Hiç sevmiyorum.
sekiz yüz yedi ping.
Yemin et.
yüz otuz dokuza düştü.
Ama nasıl ya?
Yakında beni alamazsın. iki yüz otuz bir pingim var.
Bu ne? Bu ne? Açabiliyor mu? Ha yo, Robux'uymuş.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar siz bunda e, kahramanlarınız kaç seviye?
Benim beş.
Kaç seviyesiniz?
Öyle bir şey.
Lufusu.
Benim nüfus eskiden yirmi dokuzdu be.
Aga be, hesabı gitti.
Allah.
Ay voleybol oynayacak. Gerçek bir voleybol. Adam akıllı. Tabii iki yüz yirmi yüz elli pingde.
Pasif.
Arkadaşlar bu videonun amacını söylemeyi unuttum. Pingli video. Evet, şaka yapmıyoruz. Şu an internetten uzak bir yere oturduk Talha'yla. <laughs> Daha şaka yapmıyoruz değil mi?
Çünkü onun sırası değil gibime geldi.
Hemen boş ver sen de. Şu an internetten uzak bir yerde oturduk.
Ben de yüz otuz iki M S.
Uzak oturmamıza rağmen iyi. Bakalım challenge'ı kim kazanacak?
Ben şu an sana iki fark atıyorum.
Dem dem dem. dört iki.
iki üç fark atıyorum ben sana.
Oğlum var ya.
Sana yakın geleceğim ben.
O küper.
<laughs> Yes be.
Abi parmağım gitti.
Benim gitmedi. Ödül gibi mi? Ben bunu alayım.
O ne lan? Onu almadın mı?
Bir mücevher bir özel kaçar.
Gruba katılacaksın onun için.
Yok lan.
Grubu istiyor bak, Roblox gibi.
Güzel mi peki?
Roblox grup.
Rare değil mi o da?
Rare. Yo yo, hatta Uncommon mı öyle bir şey?
Uncommon Rare'dan daha mı iyi lan?
Vallahi hiçbir. Yo yo, Rare daha iyi, Uncommon boş ver. Uncommon işte Common'ın bir üst seviyesi, bu kadar.
Bak şimdi nasıl ölüyor.
Ya yeter ya. Orada bin kere basıyoruz da bende niye?
Var ya dört fark açtım oğlum.
Sende nasıl böyle şeyler var ya? Lufus mufus var. Niye öyle?
Nüfus yok ki bende.
Nasıl?
Bende gaz var.
Ya hayır hayır. Nasıl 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 açıyorsunuz? Emote pack diyor. Neyse onu boş verdim de. Nasıl yapıyorsunuz?
Ney lan?
Ya nasıl açıyorsunuz şu şeyleri?
Tek oyunculu diyeceksin. <coughs>
He?
Tek diyeceksin.
Hı?
Tek diyeceksin.
Ne teki?
Paket.
Ya oğlum ben kılıç mı soruyorum şu an sana?
Ne soruyorsun hiç anlamıyorum ki.
Ya karakter karakter.
Ha ne oldu?
Allah Allah. Gelmiyor.
E ne yapayım?
Bilmiyorsan al da dit yap.
Bak geri öldüreceğim bir kez.
Canın gitti mi?
Götse baby bir kere gitti. Kanki.
Hı.
Alırsın.
Şerefsizlik ya.
Tamam tamam yapmıyorum. Ben hazırım. Ben hazır verdiğimden dolayı.
Bip yapma yani.
Bip. Lisede sansürler. Bip.
Bip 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 bip.
Bip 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 bip.
Bu bizim geleceğimiz olabilir bu arada. Ya.
Sen de tam kör müsün oğlum?
Şimdi lise falan demişken.
Aşk gene ver, aşk gene ver. Oy.
Ya tamam, birazdan videoyu bitirelim.
Ey.
Hatta şimdi videoyu bitirelim. Arkadaşlar şimdi beni biraz bekleyin. Dur. Arkadaşlar D C hayranı yazmış. Arkadaşlar bu benim arkadaşım Doğukan. Onun kanalına da şöyle göstereyim. YouTube manyağı adını şöyle yapın. Zaten böyle bir şey göreceksiniz. Böyle creeper mı yapın. Hemen ben burayı karalayacağım. Onun değil. Onun en fazla izlenen videosu, izleyin. Gül gül öleceksiniz. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah.
Açsana kanka.
Ee, bakın.
Açsana ne olur.
Ee, tamam hadi tamam kırmayalım. İzleyin.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bu evi gezeceğiz. Bu ev normalde çok eski bir ev. Yani şu an bu efekt mefekt değil arkadaşlar. Dur arkadaşım göstereyim. Arkadaşlar bu ev eski bir ev. Yalancı! Siktir lan git.
<laughs> Bu
Küfür ettirdim bana, senin seni gösteririm. Neyse arkadaşlar
<laughs>
aslında
biraz dolayım şu.
Telef.
arkadaşlar.
Bu evde Antalya'da. Yalancı! Siktir lan. Yalan söylüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu aslında benim babaannemin evi.
Bura Antalya'daki bir garip ev diye geçiyor. Sihirli ev.
<laughs> Böyle bir video yapmak istemiş kendisi.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bu evi gezeceğiz.
İçerik üretmek istemiş. Bu onun bir tane videosu. Şey arkadaşlar videonun kapağını yazamamış.
Baksana.
Aslında videonun kapağı şu olacaktı. Suriye'den internet almışımdır. Evet gerçekten de bu olacaktı. Vlog videosuna bakalım.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ev vlogumu göstereceğim.
<laughs>
Evet.
Çok da abone yok ama artık gösteriyorum.
Devre dışı demiş.
Bu yatağım. Bu çok büyük masam. Burada kitaplığım. Burada bu kadardı.
Aslında orada kitaplık değil arkadaşlar şu anlık.
Arkadaşlar merhaba.
Bu kadar.
Arkadaşlar merhaba.
Evet
Bugün sizlerle
<laughs> Ev o kadarcık.
geçelim.
Aa, dur dur dur. Ee, çok iyi bir tane videosu vardı. Ya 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 ya. Ya.
Adamdır.
<laughs> Ya ya sütlaçlı video olmaz. Aa bak sen. <laughs> Arkadaşlar durun.
Doğukan üç abone mi?
Arkadaşlar Do- Doğukan'ı buldum. Doğukan'ı. <laughs> Şu Doğukan. Bir dakika şuradaki ablayı sil. <laughs> <laughs> Şu Doğukan lan.
Tamam tamam sal.
Vallahi Doğukan.
Tamam sal sal.
Ya tamam dur ya.
Hadi ya videoyu kapatalım artık şunu.
Ya dur dur dur. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın Doğukan'a da. Kendisinin toplam izlenmesini söyleyeyim. Toplam yüz yetmiş üç görüntülenme ve üç abone. Sıra benim görüntülenmedi. Bir dakika, benimki daha fazladır inşallah. Allah'ım.
Bununki bin mi?
Yok bin olamaz oğlum, abartma, iki yüz kırk.
iki yüz kırk.
Yani öyle.
Bir de biz bir tane arkadaşımızı göstereceğiz. Oyun kralı, oyun prosu.
Sami. Yo yo. Evet Talha hesabını gösterelim mi?
Onu göstermeyelim o zaman. Yok gösterme kanki.
Tamam, Sami'ninkini göstererek mi? Hadi gel Sami'ninkine bakalım. Çıkacak mı? Bu ne? <laughs> bu, bu ne lan?
Hadi hadi.
O dokuz yıl önce. Oha. Bir yaşındaymışım ya.
Hadi hadi.
Sami Efe. Ya böyle çıkmadı. E'sini büyük yapayım. Bir dakika. Benim bildiğim böyle değil mi ya? Hmm. Aa, tamam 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 tamam. Bizim Sami'yi bulduk. Bizim Sami. Ya ben bunu nasıl tanıyamayayım? Dur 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 dur. Okey. Bizim Sami.
Hadi hadi tamam şimdi şey kanalına gir.
Dur son gösterelim. Videolarına bakalım.
Gir bakalım.
Toplam görüntülenmesi sekiz yüz beş.
Ama dört yıldır e, durduğundan dolayı bu kadar fazla.
Aa evet o da var. Şunu babası çekiyor. Bir dakika videoyu göstereyim. Şunu babası çekiyordu sanırım. Şunu da kendisi çekiyordu. Öyle biliyorum.
Tamam bence geçelim bitiyor.
Bir de tamam dur dur dur. En iyisi Mobizen'den çekmiş sanırım. Bir dakika. Vallahi Mobizen'den çekmiş. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun. Arkadaşlarıma da abone olun. Like atın. Bye. Bye. Ay bir dakika.